Bunu. Ben 1998 Dünya Kupası'nda Show TV temsilcisi görevliydim. 40 gün sürüyor Dünya Kupası. Her gün işte Paris'teyim. Duruma göre Marsilya'ya gidiyorum, Nice'e gidiyorum. Fakat tabii 40 gün insan bir 20 gün sonra falan artık Fransa üzerine üzerine gelmeye başlar. Şimdi 20-25 gün geçmiş. Ben acayip bunu almışım zaten. Ve hani biz ancak telefon bağlantısıyla akşamları Show Spor'a bağlantı yapıyoruz. O zaman kız arkadaşım vardı yaş günü. Arkadaşlar dediler ki acun gelsene. Doğum günü sürprizi yapacağız. Evet sürpriz sensin abi. Ya ben Bu nasıl gelirim dedim. Ben. ben Fransa'dayım dedim. Her gün bağlantı yapıyorum dedim. Sen nasıl bir bağlantı yapıyorsun? Dedim cep telefonunu yapıyorum. Tamam gel buradan bağlan dedi. Yazıyor mu kardeşim dedi cep telefonu Acun şu anda Fransa'da diye. Arasınlar dedi günübirlik gel. Sen İstanbul'dan bağlanırsın dedim. Attığım bir sürpriz yapayım dedim. Atladım uçağa günübirlik geldim ki şansa bakar mısın abi? Kritik maç Brezilya çeyrek finalde o gün. Beni aradılar bağlantıdan bir saat önce. Acun sana bağlanacağız diye. Ben edikleri susturdum. Işte. Evde parti değil. tamam abi hazırım dedim. Hemen dediler Şanzelize in. Evet. Brezilyalı taraftarlar bu. Biz ondan arasından yayın yap. Tabii abi saygılar dedim ben şimdi. Kapadım. Abi nasıl ineyim? Kadıköy modadayım. Bizim çocuklar aynen böyle. Sen merak etme. Biz Brezil Brezilya diye bağırırız dediler. Çocuklar dedim bakın kovarlar beni. Yanarım dedim. Sakın dedim çaktırmayın. Abi sen güven rahat ol. Sen bağlantıya başla. Hareketi yap biz başlayalım. Tamam dedim. Karşımda da Türkiye'nin en ciddi spikeri var Öztürk Pekin. Evet son dakika haberleri için Acun Ulucalı, Telefonun diğer ucunda. Acun Türkiye'de en çok konuşulan konu Brezilya'nın çeyrek finale yükselmiş olması. Şu anda Fransa'da bu durum nasıl karşılanıyor? Paris'ten iyi akşamlar. Brezilya bugün gerçekten çok önemli bir galibiyet aldı ve çeyrek finale kaldı. Biz Brezil. Allah'ım ya <laughs> bir... Bizimkilerin yaptığı tezahürat gülden kara böceği. Sürünüyorum şahsız. Beynimden vurulmuşa döndüm. Bir yandan da ya elimle de beni bitirdiniz yapıyorum. Samba yapıyorlar yani. <laughs> Vallahi samba yapıyorlar, eğleniyorlar. Bizimkiler bu hareketler ne anlıyor abi? Sesimiz az çıkıyor. <laughs> Acuna yardımcı olamadık. E evi inletelim de çocuk yüz akıla Abi evin nemeye başladı. Brezilya taraftarlar şu anda coşmuş durumda. Şanzelize'de Brezilya sesleri var. Lay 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 lay. Baktım bitiyor, kariyerim bitiyor. Koridora daldım, kaçmaya başladım abi. Peşimden 10 kişi bağırıyor, lay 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 diye. Paris'te bu akşam tam bir Brezilya rüzgarı var. Taraftarlar Şanzelize'de coşmuş durumda. Fakat oldukça taşkınlar bu akşam. En son banyoya yattım kendimi. İki cümle söyledim ama hayatımdan 10 sene gitti ve e, bizi de gerçekten e, zor duruma düşürüyorlar. Beni, senin ona, dünyanda sizin.